Merhabalar dostum. Eski sevgilini unutmamak için yapman gereken birinci şey. Onu sürekli takip et. Instagram'dan takip et, Facebook'tan takip et. Attığı tweetleri tek tek oku. Olmadı WhatsApp'tan takip et. Ne zaman çevrim içi? Hangi saatlerde girip çıkıyor? WhatsApp'tan ne paylaşıyor hikayesinde? Olmadı onun arkadaşlarını sürekli ara. Onunla ilgili bilgi topla. Nereye gitti? Hayatında biri var mı? Üzülüyor mu? Seviniyor mu diye. Böyle yaparsan onu unutman mümkün değil. Zaten insanların unutması mümkün değil de toparlanman, ilişkinin kalıntılarından arınman neredeyse imkansızlaşır. Diyelim ki bu insan seni yaraladı ve seni terk etti. Sen seni yaralayanla iyileşmeye çalışıyorsun. Seni hasta edenle iyileşmeye çalışıyorsun. Mümkün değil. Zaten biten bir ilişkiden sonra eğer geriye dönüşü yoksa onu takip etmen ne sana ne de ona hiçbir şey katmaz. Bizim toplumumuzda bazı fantastik bilgiler var. Bir gün mutlaka kıymetini bilecek. Bir gün mutlaka pişman olup dönecek. Bunlara biz ilişki sonrası fantezi diyoruz. Gerçekleşme ihtimali maalesef belki yüzde bir, belki yüzde iki. Ama bir ilişkiyi sen bitirdiysen ya da karşıdaki kesin ve net olarak bitirdiyse kapattığın kapının dönüp anahtar deliğinden içeriye bakmayacaksın. Biten bitmiştir. Anadolu'da çok güzel bir söz vardır. Olmuş ve ölmüşün çaresi yoktur. Sen biten ilişkiyi kabullenmek yerine sürekli onun hayatıyla, senden sonraki hayatıyla ilgilenirsen hem kendini değersizleştirirsin, hem onun hayatıyla kendine değer biçersin, hem de toparlanman daha da uzun sürebilir. Hayatına aldığı kişiyi takip edersin, kiminle beraber. Senden daha çirkin, kariyeri daha düşük biriyle birlikte olduğunda ha iyi tamam layıkını buldu dersin. Ama senden daha güzel biriyle, daha yakışıklı biriyle, daha kariyerli biriyle birlikte olduğunda kaçan balık büyük olur misali, acaba ben yanlış mı yaptım ya? Gül gibi kızı, gül gibi çocuğu kaçırdım, bak kimle benden sonra birlikte oldu diye düşünebilirsin. Onu takip ediyorsun. Çok eğleniyor. Bu sana acı verir. Ben bu kadar üzülürken o nasıl bu kadar eğlenceli bir hayat sürer ve hiçbir şey olmamış gibi davranır. Ya da tam tersi, onu takip ediyorsun, sürekli üzgün üzgün şeyler paylaşıyor. Şiirler, yazılar, şarkılar, sözler. Bu sefer ne diyorsun? Bak görüyor musun? O da benim kadar üzülüyor. Demek ki bu bir umut olabilir. Kendi duygularını tamamen ona endekslemiş olursun. O iyi bir şey paylaşırsa başka bir şey hissedersin. O kötü bir şey paylaşırsa, olumsuz bir şey paylaşırsa başka bir şey hissedersin. Ve sen duyguların sürekli tetiklendiği için bir türlü bu ayrılığı atlatamazsın. Eğer birinden ayrıldıysan ne dedik? O kapıyı kapatacaksın. Ha adım atma ihtimali var diyorsun, belki geri döner. Bunlar tamamen senaryo. Görmek istediklerin olabilir. Bir insan net olarak kapıyı kapatmış, ilişkiyi bitirip gitmişse burada yapacak bir şey yoktur. Ya da sen kesin net olarak bitirdiysen, acı çekerek bile bitirmiş olsan, geri dönmeyeceksen, mantıken bu ilişkinin hiçbir zaman olmaması gerektiğini düşünüyorsan sen de o kapıyı açmayacaksın.
Bazen insanlar tekrar denemek isterler. Orada benim fikrim şudur. Yine Anadolu'da çok güzel bir sözdür. Karnın doymayacaksa açlığını belli etmeyeceksin. Çünkü attığın adımlardan sonuç alamazsan, attığın adımlardan sonra kendine kızmaya başlarsın. Ona da öfkelenmeye başlarsın. Ben niye kendimi tekrar bu duruma düşürdüm diye. Çünkü defalarca denemene rağmen sonuç alamıyorsan bu deneme arzularının altında daha çok ayrılığı reddedişin yatıyor. Yani ondan ayrılmak istemeyişin yatıyor. Ama bu da hiçbir işe yaramıyor maalesef. Sen kabul etsen de etmesen de finalde bir ilişki bitmişse senin yapman gereken bir an önce toparlanmak. Ayrılığı unutmak istemeyenler de var. Kabullenmek istemeyenler de var. Neden? Çünkü onsuz hayatın sorumluluğunu almak istemiyor. O ilişkiye o kadar bağımlı kalmıştır ki yeni bir düzen kurmak, yeni bir hayat kurmak, belki iyileştikten sonra hayatına yeni birini almakla ilgili sorumluluk almak istemediği için hayatındaki duygusal boşluğu eskisinin yasıyla sürekli dolduruyor. Mesela bazı insanları biliyorum. yirmi yaşında, yirmi iki yaşında evlenmiş, yaş gelmiş kırk beşe, hala diyor ki eski eşimle ilgili beklenti içindeyim. Ondan dolayı bir türlü toparlanamadım, bir türlü işte hayatıma birini alamadım. Yani bir ortada belki farklı bir duygu durumu da olabilir. O benim alanım değil ama genelde kişi hayatında tekrar üzülmemek, tekrar kaybetmemek, ikinci kez boşanmış durumuna düşmemek için bu sorumluluktan kaçıyor. Kaygılı yapısı varsa da ekstra olayları daha tedirgin bir şekilde yorumlamaya başlıyor. Ama finalde şunu söyleyelim. Biz kimseyle var olmadık. Hayatımızdaki kişi gittiğinde de yok olmayacağız. Bu bir yolculuktur. Sana eşlik edersen ona eşlik edersin. Gittiği yere kadar elinden gelen her şeyi de yaparsın ama her şeye rağmen olmuyorsa da o da ayrılsa, ayrılmış olsa, sen de ayrılmış olsan bunu bir maça dönüştürmemek lazım. Bazıları da şunu yapıyor. İçindeki değersizlik hissini öldürmek için ben bitirseydim toparlanırdım. Yani ben gol atayım maç bitsin misali. Hiç önemi yok. Mutsuz bir ilişkide kimin bitirdiğinin hiçbir önemi yok. Bu sadece egosal bir tatmindir. Başka hiçbir işe yaramaz. Ne yapıyoruz o zaman? Kapattığınız kapının dönüp anahtar deliğinden bakmıyoruz.